Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz bu arada. Hepiniz iyisinizdir bu, bu arada. İyisinizdir, hepiniz iyisinizdir ya. Bu arada iki velet tanıtıyoruz. Birinci başlayalım birinci veletler. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, Alex veya başka bir skin seçeyim. Hemen tanıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu sıfır yapın. Şimdi şöyle yana geçin yan tarafına. Ee, şuraya sıfır nokta altı yapın. Bekleyin şimdi. Girse kısa geliyor da. sıfır nokta altı yapıldı ama şuraya gelin tıklayın. Şuna. Şuradan arkadaşlar bir şey olacak. Ee, B nokta A arkadaşlar ona basın. Burada bizim bunu seçiyoruz. Hali. Ee, şimdi bir önce arkadaşlar başka bir skin seçiyoruz. Şimdi geliyoruz şurada e, yok lan gözüküyor. Geliyoruz şurada arkadaşlar şunu sıfır yapıyoruz. Şimdi gelip sıfır yaptıktan sonra arkadaşlar sıfır nokta altı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sonra geliyorsunuz buraya bakın. Sonra gelip önce Doggy seçiyorsunuz. Başka skin de seçebilirsiniz yani küçük halini yapmak için. Ee, arkadaşlar Doggy Bars ikisi burada arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.